Herkese merhaba. Siz sevgili gebelerimiz, doğum ünitesine hoş geldiniz. Gelin birlikte sizinle doğum ünitesini görelim. Şimdi sizlere doğum ünitesine yatışınız yapıldıktan sonra doğum öncesi, doğum anı ve doğum sonrasında bulunacağınız odayı göstereceğim. Odalarımız tek kişiliktir. Odaya ilk girdiğimizde soldaki kapı sizin kullanabileceğiniz tuvalet ve banyoyu içermektedir. Tuvalet ve banyonun dışında siz ve refakatçiniz için kapının ilk girişinde el yıkama lavabosu bulunmaktadır. Banyomuzu görelim. Doğum öncesi ve doğum sonrası rahatlıkla kullanabileceğiniz, istediğinizde kalkıp duş alabileceğiniz odamızdaki duş ve tuvaletimiz. Doğum öncesi ve doğum anı yaklaştıkça kalkıp kullanabileceğiniz pilates topumuz, pilates matımız. Doğum ünitesinde kullanılan yataklarımız doğum öncesi dönemde normal yatak şeklinde, doğum anında doğum yatağına dönüştürülen bir yataktır. Doğum için odanızdan farklı bir yere gitmenize gerek yoktur. Doğumunuzu kaldığınız odada gerçekleştirip doğum sonrasında da odadan ayrılmayıp bebeğinizle farklı bir yerde bulunmuyorsunuz. Doğum gerçekleştikten sonra bebeğiniz de sizin yanınızdan hiç ayrılmadan hemen sizin yanınızda bakımlarınız bu ünitede gerçekleştirilmektedir. Refakatçimiz kadın bir refakatçi yanınızda mutlaka bulunabilir. Doğum öncesi dönemde, doğum sonrası dönemde her zaman sadece doğum anı dışında yanınızda refakatçi bulunabilmektedir. Bunun dışında doğum sonrasında sizi ve bebeği görmek için eşlerinizi de doğumhaneye kabul etmekteyiz. Sizin ve refakatçinizin kullanabilmesi için kıyafet dolabımız mevcut. Yiyecek içeceklerinizi koyabilmeniz için alanda buzdolabımız da mevcut, dolaplarımızın içerisinde. Odanın içerisine girdiğinizde göreceğiniz bu kapı ebe hanımların doğum anında kullanacağı malzemeleri barındırmaktadır. Televizyonlarımızda gebelik öncesi eğitimlerimiz, doğum sonrası da emzirme eğitimlerimiz mevcuttur. Doğum için doğum ünitesine bekliyoruz.